Kelâm Üstadı Taftâzâni Hazretleri. Asıl adı Sadüddin Mesud bin Fahreddin Ömer'dir. Hicri 8, miladi 14. Yüzyılda yaşamış büyük bir İslam alimidir. Horasan'ın Taftazan kasabasında doğmuştur. Alim ve kadı bir ailede yetişmiştir. Allame-i Sani ve Padişah-ı Ulema ünvanlarıyla tanınmıştır. Adudüddin el-İci ve Kutbüddin er-Razi gibi alimlerden ders almıştır. Herat, Tus, Harizm ve Semerkant'ta ilim tahsil etmiştir. İslami ilimlerin hemen her dalında eser vermiş, mantık, kelam, belagat, nahiv, sarf, tefsir ve usulü fıkıh alanlarında çığır açmıştır. Tasavvufi yönüyle irfanı öne çıkarmıştır. Yetiştirdiği talebeler ilmini sonraki nesillere taşımıştır. 22 Muharrem 792'de Semerkant'ta vefat etmiş ve Serahs'ta defnedilmiştir.